Kim Milyoner Olmak İster başlıyor. Şimdiki yarışmacımız Cemal Ali yanımda. İş merkezinde çaycı olarak çalışıyor şu anda. Merhaba Ali.
Merhaba Kenan Bey.
Kaç yaşındasın?
18 yaşındayım.
İlk sorumuza girelim. Tamam. Kardeşim Hikayesi'nin kitabın yazarı kimdir? A. Zülfü Livaneli, B. Ahmet Kural, C. Hakan Şükür, D. Samet Yılmaz.
Bir düşüneyim.
Kitap. Kitap. Kitaba gel. Kitap. Kitapçı buyur. Buyur abi. Kitap alır mısın?
Sen kitap mı satıyorsun?
Evet abicim, taze taze.
Bakayım kitaplarına.
Bak bak. Şurada bak.
Aa, bunu mı satıyorsun?
Evet abicim, hepsini satıyorum.
Sen bunu biliyor musun? Bir bak bakayım iyice bir.
Zülfü Livaneli. Kardeşimin hikayesi. Biliyorum abi, biliyorum.
A. Zülfü Livaneli demek istiyorum.
Son karar.
Eminim.
Doğru cevap 200 bin kazandı. Tebrik ederim. İkinci sorumuza geçiyorum. İlk gezi yazısını kim yazmıştır? A. Fatih Sultan Çelebi, B. Ali Mansur Çelebi, C. Mevlana Çelebi, D. Evliya Çelebi.
Hmm. Ben bir düşünüp gelmek istiyorum.
Tabii düşünebilirsin.
Evet çocuklar, ilk gezi yazısını Evliya Çelebi yazmıştır.
Ali Mansur Çelebi ile Evliya Çelebi arasında çok gidip geliyorum ama son kararım olarak Evliya Çelebi demek istiyorum.
Evet. Son karar.
Son karar.
Doğru cevap 400 bin kazandın. Şimdiden 400 bin oldu. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Kumarda yiyeceğim.
Kumarda.
Hı hı.
Sen bilirsin tabii. Senin para.
Para benim.
Yani. Üçüncü sorumuza geçiyorum. 5 liranın arkasında kim vardır?
Şıklar neler?
Hemen okuyorum. Cahit Arf, Aydın Sayılı, Ömer Hoca Hazretleri, İsa Hoca Efendi. Neyse ben bunu alayım. Sen fazla kurcalama artık.
Dur abicim. Al.
Ne kadar?
5 lira versen yeter ya.
Al. Yeter mi?
Bakayım.
Dikkat et, tamam mı?
Allah bereket versin.
B şıkkı demek istiyorum.
Aydın Sayılı.
Evet.
Son karar.
Son karar.
800 bin kazandı. Bayağı bir paran oldu artık.
Evet.
Yani bayağı bir artık kumarda yersin.
Hep senin.
Tabii. Dördüncü soruya geçiyoruz. Şimdi bir şarkı dinleyeceğim. Biraz dinleyelim.
Dinlediğiniz şarkı kime aittir? A. Yalın B. Bulutsuzluk Özlemi C. Duman D. Ferdi Tayfur.
Aa!
Aa, aşkım. Aşkım o kafama koyduğun zaman neydi? Dur ben bilirim.
Hadi uzaklara dalalım.
Daha çok.
Daha çok.
Daha çok.
Daha çok.
Daha çok.
Daha çok.
Ferdi Tayfur bana çok yakın geliyor ama sizce de öyle mi?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Yani burada senin bilmen lazım. Yarışmacı sensin. İyi düşün artık.
Tamam canım, kızmayın. Bulutsuzluk özlemi demek istiyorum ya ben.
B şık.
Evet, B şık.
Son kararın.
Son karar.
Doğru cevap. İyi gidiyorsun Ali. 800.000 kazan şimdiye kadar. Artık bizi de görürsün.
Tabii canım, ayıpsınız.
Artık orası sana kalmış. Beşinci soruya geçiyoruz. Üç silahşörlerdeki Athos, Portos ve üçüncü kişinin adı nedir? Şıklar okuyorum. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Aramis, Michael Jackson.
Doğruyu söylemek gerekirse ben bu sorunun cevabını bilmiyorum.
Eğer bu soruyu bilemezsen bütün kazandığın paraları kaybedeceksin.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii. Telefon jokerlerinde de bir Gülşah var. Başka kimseyi söylememişsin. O yüzden Gülşah'a bağlanıyoruz.
Evet, onu aramak istiyorum.
Sıra sende Ali.
Alo.
Alo.
Gülşah.
Efendim.
İyi misin?
İyiyim.
Güvendesin değil mi?
Evet.
Son 15 saniye.
3 silahşörlerdeki 3. silahşörün adı ne biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Son 5.
<clears throat> Tamam, kendine iyi bak. Seni çok seviyorum.
Evet Ali, şu anda yalnız kaldım. Jokerlerin de yok. Geri çekiliyor musun?
Hayır.
Devam ediyorsun.
Evet.
O zaman şıklardan söyleyeceğim birini.
Biraz düşünmek istiyorum.
Tabii.
Evliya Çelebi 15. yüzyılda yaşamıştır.
Evli mi o ya? Evli değil mi?
Evli ya.
<laughs>
Aa, bir susun. Üç silahşörler gibi siz de. Atos, Portos, sen de Çitos.
Ne dedim?
50 kuruş bedava.
Evet Ali, artık düşündüysen.
C şıkkı demek istiyorum.
Aramis.
Aramis.
Son kararın. İyi düşündün mü?
Son kararım.
Bak son soru.
İyi düşündüm. Ve son kararım eminim.
Doğru cevap. Şu anda 1 milyon kazandın. Artık seni tebrik ederim. Yani şu an çok şaşırıyorum. Evet sevgili seyirciler. Bugün bayağı bir şaşırttı Cemal Ali. Yani 18 yaşındaki çaycı olarak çalışıyordu iş merkezinde. Beni hayretler içinde bıraktı yani şu ana kadar ilk defa o kazandı. 1 milyon alıp gidecek şu an. Buraya bir çaycı olarak geldi, milyoner olarak gidiyor. Siz de kazanmak istiyorsanız sizi de bekliyoruz. Hemen başvurularınızı yaparsanız sizi de burada görürüz. İyi günler.